Yıl dönümü saygı, sevgi ve sonsuz minnetle anarak başlıyoruz programımıza bugün. Ruhu şad olsun. İyi ki böyle bir lidere sahip olmuşuz. Alper günaydın, hoş geldin.
Günaydın Elif, hoş bulduk.
Öncesi de tabii ki 10 Kasım unutulmadı. Haberimiz var, şimdi ekranlarınıza getirelim, öyle devam edelim. Cephesinde. Bu noktada izleyicimizin bir yorumu vardı. Fenerbahçe rakiplerine ziyade artık saha içine ve senin de söylediğin gibi kendi problemine daha odaklı bir süreç geçirdi ve bunun da aslında meyvesini yiyor şu an.
Evet.
Buna dair neler söylersin?
Valla şu son yaşananlar göz önüne
Teknik adamları da dinleyelim öyleyse. Ekranlarınıza gelsin açıklamalar, öyle devam edelim. Değerli izleyiciler, burada kısa bir aramız var, virgül koyacağız. Aranın ardından yeniden karşınızdayız. Altını çizmiştin. İstediği skoru belki alamıyordu Kocaelispor ama oyun anlamında iyi bir performans sergilediğini çok kez konuştuk.
Ya bence direnci çok çabuk kırılıyordu Kocaeli'nin.
Sayfasına kapattığı köşeden attı diye bir haber var. Uğurcan Çakır'ın yediği golü nasıl okursun diyeyim. Uğurcan'ın
Bence yapabileceği çok fazla bir şey yoktu ya. Yani
bireysel hatası olarak görülmüş. Hani kapattığı köşeden gol yemesi, neler söyleyeceksin?
o zaman Burak Yılmaz'ın kariyerinde attığı gollerin %50'si.
Ardından neler söylenmiş ekranlarınıza geliyor. Neler söylenmiş ekranlarınıza geliyor. Değerli izleyiciler, mücadelenin ardından teknik adamları dinledik. Burada bir virgül koyacağız. Kısa bir aramız var. Aranın ardından yeniden burada olacağız. Koyalım değerli izleyiciler. Araya gidiyoruz. Aranın ardından devam edeceğiz.